Bu dersimizde ise silme metotlarına bakalım. JPA Repository'de önemli silme metotları delete by ID, delete, delete all by ID, delete all şeklinde. Zaten önceki dersimizi iyice anladıysanız artık bu metotların da benzer yapıda olduğunu görmekteyiz. Delete by ID adı üstünde ID'ye göre silme işlemi gerçekleştiriyor. Örneğin parametre olarak 5 dediniz. 5 numaralı ID'ye sahip veri veri tabanından silme işlemini gerçekleştirecek. Doğrudan entity'yi de verebilirsiniz. Örneğin user2 isimli bir nesnemiz var elimizde. Bu nesneyi buraya delete şeklinde verirseniz yine silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Yine delete all by ID, birden fazla ID, yani buraya bir liste, array list, set gibi yapıları verebilirsiniz. Bu sefer ise birden fazla ID ile toplu silme işlemini gerçekleştiririz. Yine delete all şeklinde bu da tüm kayıtları silmeye yarar. Veri tabanı kısmına gelelim. Önceki dersimizde oluşturduğumuz çeşitli verileri burada görmekteyiz. 1, 4, 5 şeklinde. Şu an ben bunları elle şu şekilde düzelteyim. 1, 2, 3 olsun. Ardından bunları commit edelim. Metodun ismine takılmayın. Get olmasına takılmayın. Delete işlemleri gerçekleştiriyoruz. Evet, delete mapping yapmamız gerekiyor. Şu an fakat kullanıcıdan veri almadığımız için hiç uğraşmamıştık. Önceki dersimizde de post işlemleri yapmıştık. Fakat normalde buraya bu şekilde delete mapping demeniz gerekiyor. Şuraya da delete şeklinde istediğiniz bir isim verebilirsiniz. İsmin bir önemi yok. Diyoruz ki user repository. İlk metodumuzla başlayalım. ID'sine göre silme işlemi. Find by ID ile biz ID bilindiği gibi buluyorduk. Önce bakabilirsiniz, bu ID'ye sahip bir kişi var mı? Bakın, bir kişi varsa burada silme işlemini yapabilirsiniz. Eğer varsa bir kişi, user repository nokta delete optional olduğu için user bu şekilde yapabilirsiniz. Fakat diyor ki bunu kısa şekilde de doğrudan böyle de yazabilirsin diyor. İlk başta eğer bu konulara çok aşina değilseniz uzun yoldan yazın veya hep böyle yazın, zaten kendisi çevirir. Varsa doğrudan bakın nesneyi veriyoruz. Fakat şu an kafası karışan varsa öncelikle şöyle sırayla gösterelim. Delete by ID diyorsunuz. Bir numaralı ID'ye sahip kullanıcıyı silmek istiyorum. Bu arada geriye herhangi bir şey genellikle silme işlemlerinde döndürmeyiz. Yani şurada genelde no content şeklinde bir değer veririz. Buna da dikkat edin. Çalıştıralım. Burası tabi void de olabilir. Herhangi bir şey döndürmeyeceği için void şeklinde yazalım. Şimdi Postman aracımızı açmamız gerekiyor. Postman'ı açalım. Slide aşağıya alalım. Bu sefer Postman'la uğraşmayıp doğrudan buradaki kullanımını da gösterelim. Bakın, doğrudan tıkladığım anda veri tabanından silme işlemi gerçekleştirdi ve response olarak 204 şeklinde bana dönmüş oldu. Birazcık da Postman kullanmadan bu işlemleri yapalım. Postman'ı kapayalım.
Şimdi user tablosunu açtığım an, bakın user tablosunu açtığım an ID 3 ve ID 2 şeklinde gelmiş oldu. Görüldüğü gibi 1 numaralı ID rahatlıkla silindi. Biz silme işlemlerini yaparken tabi çeşitli SQL kodları da üretiliyor. Bu kodları buradan görüyoruz. Delete from users where ID. Yani otomatik olarak biz bu kodları yazdığımızda bizim için Spring Data JPA ORM Hibernate aracılığıyla bu SQL çıktısını üretiyor ve veri tabanından silme işlemini gerçekleştiriyor. Bu kodu nasıl görüyoruz derseniz ayarlara gelin. Şöyle büyütelim. Burada bakın source kısmında main içerisinde resource, kaynaklar, application property. Burada Spring jpa.hibernate kısmında hemen onun altında show SQL true şeklinde bir kod yazmıştık. Bu kod sayesinde çıktıları konsolda görebiliyoruz. Bakın silme işlemini bu şekilde yaptık. İkinci yöntemle yapalım. Delete diyelim. Delete dediğimiz an bizden entity nesnesi istiyor. Biz hangi kullanıcıyı sileceğiz? Bu kullanıcıyı silelim. Bakın test 3 olan kullanıcıyı silelim. Gidip burada new user test 3, soyadı test 3, şifresi şu gibi değişkenler oluşturmayacağız. User repository nokta find by id diyeceğiz. Find by id dedikten sonra 3'ü sileceğimiz için buraya 3 diyorum. Daha sonra eğer böyle bir kullanıcı varsa optional şeklinde bu kullanıcı bana dönecek. Yoksa önceki derste gösterdiğimiz hata fırlatma işlemini gerçekleştirebiliriz. If diyoruz, kullanıcı varsa o kullanıcıyı veri tabanından sil. User optional olduğu için get dememiz gerekiyor. Bu şekilde varsa sil. Diyor ki bunu kısa yoldan yazabiliriz. Varsa silecek, yoksa silmeyecek dostlar. Geriye return şeklinde istediğinizi döndürebilirsiniz. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer görüldüğü gibi delete metodunu çağırdık. Bu otomatik olarak parametre olarak user'ı kullanacağını biliyor. Yani 3 numaralı kişi silecek. Hemen gelelim. Tekrardan delete işlemini gerçekleştirelim. Bu arada projenin ayağa kalkmasını biraz bekledik. Evet, bakalım başarılı şekilde silindi mi? Users tablosunu açalım. Görüldüğü gibi silindiğini görmekteyiz. Bu metot da bu şekilde kullanılmış oldu. Bunun dışında toplu silme işlemlerini de gerçekleştirebilirsiniz. Onu da yapalım. Bir liste oluşturalım. List.of diyelim. Bu ID'ye sahip kullanıcıları silecek fakat bizde şu an tek veri var. Elle kendimiz şuraya sallayalım. Name şu şekilde olsun, name şu şekilde olsun. Ardından veri tabanı 6 numaralı ID eklenmiş oldu. Önce 6'yı yazmayalım. 1 2 yazalım. Ne olduğunu görmeye çalışalım. Repository nokta delete all by ID diyoruz. Ardından bu listeyi buraya yolluyoruz. Ardından geriye değer döndürmüyoruz. No content diyoruz. Bakın sadece 1 ve 2 verdik görüldüğü gibi. Delete diyoruz.
Ardından tablomuzu tekrardan açalım. Görüldüğü gibi 2 silindi. 1 olmamasına rağmen hata fırlatmadı. Bakın 1 olmamasına rağmen hata fırlatmadı. 6 şeklinde buraya yazdı. Görüldüğü gibi olmasa da sorun yok. Buraya 1 ve 6 desem 6'nın tamamı silinecekti. Veri tabanında ne var ne yok silmek isteyebiliriz. Bazı durumlarda tabii çok nadir de olsa delete all şeklinde herhangi bir parametre girmeden silme işlemini gerçekleştiririz. Bu da tamamını silmiş olur. Kısacası silme işlemleri delete by ID, delete, delete all by ID liste alıyor ve delete all şeklinde tüm kayıtları silme işlemini gerçekleştiriyor. Hoşça kalın.